Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün sizlerle birlikte hızlı teknik analiz videosu çekmeye devam edeceğiz. Genelde üç adet şirket inceliyoruz biliyorsunuz. Bugün beş adet şirket inceleyeceğiz. Birincisi Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. İkincisi Akın Tekstil, üçüncüsü Beyaz Filo, dördüncüsü Sonme yani Sönmez Filament, beşincisi de orge Elektrik Enerji olacak. Şimdi bunların teknik verilerine geçmeden önce yasal uyarımıza değinelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar neyle başlayacağız? Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın verileriyle başlayacağız. Orta uzun vadeli yatırım için önemli olan haftalık grafik biliyorsunuz. Buna bakacağız. Saat şu an üç on sekiz, üçü üç geçe verileri, on beş dakika gecikmeli, bunu belirtelim. Orta uzun vade için haftalık grafik dedik. Bakın şu şekilde yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Hatta şurada çok sert yükseliş gelmiş gördüğünüz gibi. Şöyle bir düzeltme, sonra tekrar yükseliş derken bu sefer çok sert düşmüş. Bakın şu başladığı noktanın da altına gelmiş altmış beş kuruşlara. Burada neredeymiş? altmış dokuz. Nereye görmüş? on bir liraları. Yani yirmi katı altmış kuruşun arkadaşlar. Tabi bu haftalık olduğu için buralar iki bin on dokuz yılı vesaire. Şöyle biraz büyütelim. Pardon, büyütelim dedik, yanlış şeylere bastık. Bakın şu şekilde gelmiş, şuradan dönmüş, gelmiş, buradan dönmüş. Yani şunu bir tık aşağı kaydırsak aslında şöyle olacaktır. bir kırk iki neresi işte bir kırk mı? Şöyle yaptığımızda. Evet, bir kırk üç seviyesi destek. Yukarıda geçilmesi gereken kısım ise bir altmış dokuz, bir yetmiş seviyesinin geçilmesi lazım. Şu an için yükseliş trendi devam ediyor. Bunda bir sıkıntı yok. Bunu belirt ama dip, yani alım için iyi bir yerde sayılır şu an. Kısa vadeli yatırım için de günlük grafiğine bakalım hızlıca. Nerede? Şurada, evet. Bunu açtık. Grafik bu şekilde arkadaşlar. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Şurayı almıyoruz. Mart arkadaşlar. Pandemi dönemi biliyorsunuz. Burayı ihmal ediyoruz. Şu şekilde yükseliş trendi. Şöyle biraz daha büyütelim. Sonrasında bakın bu destek yükseliş trendi, ana trendi destek kırılınca aşağı yönlü bir düşüş trendi başlamış. Daha sonra bunun da direnci kırılınca yukarı gitmiş, düşüş son bulmuş. Onaya gelmiş, tekrar gitmiş ama bu tepeyi geçemediği için bakın şöyle tekrar bir aslında düşüş var burada. Şöyle paralel çiz dersek, şunu da alıp şuraya koyarsak bakın tekrar devam etmiş. Sonra kırılmış, yukarı gitmiş vesaire derken aslında şurada da bir İvme yakalamış. Nasıl bir ivme onu da söyleyeyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz düzeltelim. Şöyle. Sonra tekrar kırıldığını görüyoruz maalesef. Aşağı salmış. Sonra tekrar şey olmuş. Neyse, çok fazla ayrıntıya girmeden şunu biraz büyütelim. Şöyle büyüttük. Şunu paralel çiz dedik. Bakın şurada bir düşüş trendi. Paralel çiz dedik. Şöyle yerleştirdik. Şu şekilde düşüş trendi son bulmuş. Hatta nasıl son bulmuş onu da söyleyeyim. Gap'li, yani boşluklu kırmış bakın. Sonra bu tepe, yani şu dipten sonra oluşan tepe bu tepenin üzerinde. Buralardan da dönerse şu dibin de üzerinde olacak. Yani yeni bir yükseliş trendinin alameti farikası olabilir. Bütün bunları söyledikten sonra şimdi tümünü sil diyelim. Dedik. Biraz grafiğimizi küçültelim. Destek direnç seviyelerine bakacağız arkadaşlar, biliyorsunuz. Şurada bakın te, dip bura, tepe burayı seçebilirim ama ben daha yakın vadeli olsun diye tepe bura, dipte şurayı seçeceğim. Şöyle seçtim, bakın geldim. Şuradan dipte sağ tarafında kalan en dip nokta burası. Şu şekilde yakaladı. Bakın bir buçuk lira seviyesinde. Düşüşün devamı durumunda bir kırk beş, sonrasında bir kırk, en sonunda bir otuz beşte destek var. bir otuz beş kırılırsa aşağı yönlü çok daha sert hareketler gelir. Yani şu bir otuz var. bir otuzdan sonrası da seksen beş kuruşlar var. Bakın şura kaç kere denenmiş, kırılamamış. Çok güzel destek, yüzde yirmi üç seviyesi. Yani bir altmış dokuzun geçilmesi lazım. Buraya geçilirse sırasıyla bir doksan, iki sıfır yedi, iki yirmi dört, iki kırk sekiz ve eski tepe olan iki lira yetmiş üç, pardon iki lira yetmiş dokuz kuruş hedef haline gelir. iki yetmiş dokuzda geçirirse sırasıyla üç altmış sekiz, beş on iki ve yedi kırk beş hedef haline gelecektir. Özderici'de görünüm bu şekilde. Şimdi Akın Tekstil'e geçelim. Akın Tekstil'in orta uzun vadeli görünümü için haftalık grafiğine gidelim. Şu şekilde bakın, bir küçültelim. Evet, çok da gerek yok. Şöyle yatayda bir bant hareketi, sonra burası kırılınca bakın kırılmış, geri gelmiş, ta buralara kadar gelmiş. Burası ne zaman pandemi dönemi, o yüzden görmüyoruz. Yani şuradan itibaren aslında yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam etmiş. Şurada bir düşüş gelmiş. Bakın büyütelim şöyle. Bu aslında destek seviyesi şurası yükseliş trendinin. Burası maalesef kırılmış. Kaçmış orası söyleyeyim. Yani otuz iki lira seviyesinden itibaren kırılmış. Şu an otuz lira seviyesinde. Şu desteği çizdik. Bakın yirmi dokuz lira otuz beş kuruş. Buralardan dönmesi lazım. Bugün pardon hatta bu hafta buralar iğnelenmiş. Altına da atmış. Kapanışlar Allah'tan üstünde olmuş. Altına kırarsa durum sıkıntılı. Yani neresi? İlk etapta yirmi dört doksan, daha sonrasında da yirmi bir lira ve on beş on altı liralar var. Buralardan dönmesi beklenir. Döndükten sonra da en azından otuz üç yetmiş beşin üstüne atarsa tekrar şu yükseliş trendine geri döndü diyebiliriz. Bunu söyleyelim. Orta uzun vadeli görünüm Akın Tekstil'in böyle.
Şimdi kısa vadeli görünüm için günlük grafiğine gidelim. O da bu şekilde küçültelim bakalım. Mart dibi itibariyle çizmişiz. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Şurada daha sert bir yükseliş gelmiş. Şurada ikili tepeli yaptıktan sonra bakın boyun hizası kırıldıktan sonra kırk yedi lira nereye? yirmi dokuzlara kadar düşmüş. Sonra tepki alımları gelmiş derken şurayı bir kırmışsa da kalıcı olamamış. Tekrar düşmüş. Toparlanma tekrar düşmüş. Yani nihai olarak şurada ne zamanmış onu da söyleyelim. on beş Eylül'de aşağı yönlü kırıl, kırmış maalesef. Şuradaki destek de yirmi dokuz otuz ikide. Bakın yani normal yükseliş trendinin altında zaten. Yani şu desteği kırmış. yirmi dokuz otuz ikiden toparlanması beklenir. Toparlanmazsa yirmi üç seksenlere kadar düşüş yaşanabilir. Tümünü sil diyelim. Destek dirençlere bakalım. Gene aynısı, yani dip bura, tepe bura seçebilirim ama ben daha yakın vadeli olması açısından tepe burayı seçiyorum arkadaşlar. Dipte şurayı seçeceğim. Sağ tıkladım, trend tuşlarını yakala dedim, olmadı. Şunu bir daha yapmaya çalışalım. Şura olsun. Şunu da şöyle getirdik. Şura olsun. Tekrar sağ tıkladım. Gene kaydı. Şunu manuel ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hatta bakın burayı yanlış ayarlıyormuşuz. Şuraya kadar gelmiş zaten. Yani şurayı baz alacağım. Düzeltiyorum. Bakın şu nokta. Bu daha aşağıda zannediyorum değilmiş. O yüzden burayı baz aldık. Şimdi biraz sola çekelim. Büyüsün grafik. Şu an otuz lira seviyesinde. Aşağıda yirmi sekiz doksan yedi destek. Ora kırılırsa sırasıyla yirmi yedi yirmi, yirmi üç doksan beş ve on yedi doksan sekiz, on sekiz lira seviyesi var. Oralarda kırılırsa zaten aşağı yönlü akar. Amiyane tabirle. Yukarıda öncelikle otuz iki lira seviyesinin geçilmesi lazım. Daha sonra otuz dört buçuk, otuz altı lira var. Şu yüzde yirmi üç seviyesi önemli. otuz yedi yirmi. Bura kırılırsa sırasıyla kırk iki yirmi dokuz, kırk altı kırk bir, elli elli üç, elli altı otuz dokuz ve eski tepe olan altmış üç lira seksen beş kuruş hedef haline gelir. Burada geçirirse sırasıyla seksen beş lira, yüz yirmi lira ve yüz yetmiş altı lira hedef haline gelecektir. Şimdi üçüncü şirketimize geçelim. Beyaz Filo. Beyaz Filo'nun orta uzun vadeli görünümü için hafta grafiğine bakalım. Bakın yatayda bir hareket. Şurada çok sert yükseliş, sert düşüş gelmiş. Asıl yatayda hareket şurası. Bunu düzeltelim hemen. Bakın şurası yatayda hareket, sonra yükseliş trendi başlamış. Yükselişte yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde devam etmiş. Derken bakın şurada kırılmış bu destek. Yani yatayda gitmiş tamam ama yükseliş son bulmuş diyebiliriz. Neresiymiş o dip? sekiz altmış dört. Daha aşağıda da sekiz elli iki var. Yani sekiz buçuk lira. Hatta bir süreyi baz alalım. sekiz yirmi sekiz önemli. Altına kırmaması önemli. Yukarıda da ilk etapta on lira ve sonrasında on bir lira on bir kuruş seviyesinin geçilmesi lazım. Bu kısa zamanda geçirirse zaten şu yükseliş trendine geri dönmüş olacaktır. Bunu söyleyelim. Orta uzun vadeli görünümü beyazın böyle. Şimdi kısa vadeli görünüm için günlük grafiğine bakalım.
Bakın Mart dibi itibariyle çizmişiz. Yükseliş trendi, yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde. Şurada bakın nizami yükseliş trendi. Sonra çok sert yükseliş gelmiş. Şurada bir sıkışma alanı oluşmuş. Hızlıca çizebiliriz aslında. Yani şuraya aldığımızda bakın bir sıkışma alanı. Burası kırmış, onaya gelmiş. Sonra çok sert yükseliş. Sonra bir düşüş trendi. Tekrar yükseliş derken bakın şurada da net bir düşüş trendi var. Şöyle. Sonrasında bu kırılmış ama yataya bağlamış derken böyle devam etmiş. Çok fazla uzatmadan devam edelim. Bakın arkadaşlar şu an şu dokuz lira seviyesinde. sekiz, şurası kaç? Ona da bakalım hemen. sekiz doksan yedide önemli bir destek var. Burası artık destek. Normalde bizim şöyle küçülttüğümüzde göreceğiz. Yükseliş trendimizin burası direnciydi ama üstüne attıktan sonra destek oldu. Bunu söyleyelim. Şöyle paralel çiz diyelim. Bu paraleli de alıp şuraya yerleştirirsek ne olur? Bakalım. Hedef neresi olur ilk etapta? dokuz seksen yediler kısa vadede hedef. Destek dirençleri için tümünü sil diyorum. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Tepe şura, dipte burayı kullanacağım. Büyütüyorum grafiği. Şöyle grafiği büyütmüş olduk. Tepeye geldim. Seçtim şurayı. Dibe geldim. O da şurası. Bunu da seç. Tim sağ tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Bakın dokuz lira. Aşağıda destek seviyeleri sekiz kırk dokuz ve sekiz yirmi bir var. Oralarda kırılırsa yedi yirmi beş var. yedi yirmi beşin kırılması demek aşağı doğru akması demek. Yukarıda on lira dört kuruşun geçilmesi lazım. Bura geçirirse sırasıyla on bir yetmiş yedi, on üç on yedi, on dört elli yedi, on altı elli altı ve eski tepe olan on dokuz lira on kuruş hedef haline gelecektir. on dokuz onda geçirirse sırasıyla yirmi altı lira, otuz sekiz lira ve elli yedi lira hedef haline gelecektir. Nerede? Beyaz filoda. Dördüncü şirketimize geçelim. Sönmez Filament. Orta uzun vadeli görünümü için haftalık grafiğine bakacağız. Nerede? Haftalık, haftalık şurada, evet. Şunu bir küçültelim öncelikle şöyle. Evet. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi. Şurada iyice sert bir yükseliş gelmiş. Sert bir düşüş ama şu yükselişin üçte biri, dörtte biri kadar. O yüzden çok bir sıkıntı yok. Bakın sonrasında şu dirençten dönmüş, aşağı gelmiş. Şuraya aşağı kırılınca bu destekken dirence dönmüş. Bakın geçememiş. Yani otuz sekiz kırkların geçilmesi lazım. Hafta henüz bitmiş değil. Şu an otuz altı lira seviyesinde. Aşağıda destek olarak neresi takip edilebilir onu da söyleyeyim. otuz iki buçuk lira destek konumunda. Bunu da söylemiş olalım. Orta uzun vadede Sönmez Filament'te. Şimdi Sönmez Filament'in kısa vadeli görünüm için günlük grafiğine bakalım. Mart dibi itibariyle çizmişiz gördüğünüz gibi. Bakın yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler şeklinde yükselişlerde. Şurada sert yükseliş, şurada çok sert bir düşüş gelmiş. Artık büyütelim burayı. Şöyle yanlışına bak istiyormuşum.
Şurada bakın bu düşüş şurada son bulmuş. Yukarı gitmiş, buradan dönmüş. Şöyle yatayda derken alt bandı tekrar düşmüş. Şöyle toparlanmış. Şu an bir daha kırmış burayı maalesef. Yani normalde ne onu da söyleyelim. Normali şu arkadaşlar. otuz altı seksenin üstüne atması lazım ki şunun üstünde kalsın. Diğer türlü şuna bir paralel çiz diyebiliriz. Bakın bu paralel önemli. Hem şurayı teyit etti. Hem de şurayı teyit etmiş oldu. Burada neresi var? Şöyle ona da bakalım. Aşağıda düşüş devam ederse en kötü otuz beş yirmi ikiden dönmesi beklenir. Bunu da söylemiş olduk. Tümünü sil dedik. Şimdi destek dirençlere bakacağız gene. Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanıyoruz. Tepemiz belli zaten. Şurayı seçtik. Sağ tıklayıp burayı. Bakın bu ucu seçtim ama burayı tam seçemediği için şöyle yapıyorum. Kendim manuel ayarlayacağım ya da hadi bir kez daha deneyelim şansımızı, olmayacak. Kendim ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın otuz altı lira. Aşağıda destek olarak öncelikle otuz dört lira on altı kuruş var. Daha sonra otuz iki lira beş kuruş ve yirmi yedi buçuk lira var. Bu yirmi yedi buçuk lira kırılırsa yirmi bir lira on kuruş ve on dört buçuk liraya doğru çok sert düşüşler gelebilir. Bütün bunları söyledik. Biraz büyütelim şimdi. Yukarıda geçilmesi gereken seviyeler yüz yirmi üç seviyesi kırk dört altmış dört, sonra elli beş yirmi beş, altmış üç seksen iki, yetmiş iki otuz dokuz, seksen dört elli dokuz ve eski tepe olan yüz lira on dört kuruş hedef haline gelecektir. Burada da geçirirse sırasıyla yüz kırk beş lira, iki yüz on yedi lira ve üç yüz otuz beş lira hedef haline gelecektir. Şimdi son şirketimize geçelim. Orge Enerji. Orge'nin orta uzun vadeli görünümü için haftalık grafiğine gidiyoruz. Bakın yükselen dipler oluşan en yeni tepeler şeklinde yükseliş trendi devam etmiş. Şurada bir düşüş gelmişse de bakın şurada çok net. Şöyle. Buna bir de paralel çiz diyebiliriz. Bu düşen kırılmış. Şu şekilde aldığımızda bakın yukarıda gitmiş. Sonra gelmiş şuralardan dönmüş gibi. Bu dipte şu dipten yukarıda zaten şu bizim destek direncimizi de onaylıyor. İyi yerde. Alım için aslında iyi yerlerde diyebiliriz. Burada destek olarak neresi takip edilebilir? beş doksan iki takip edilebilir. Yukarıda hedef olarak da ilk etapta kaç şuraları söyleyeyim. altı kırk beş var. Sonra altı elli dört, daha da yukarıda yedi yirmiler var. Orta uzun vadeli görünüm bu şekilde. Yani şu an için yükseliş trendi devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Ara bir düşüş gelmişse de sonradan toparlamış devam ediyor. Olumluyuz diyebiliriz. Orge'nin kısa vadeli görünümü için de hızlıca günlük grafiğine gidelim. Bakın o da bu şekilde. Yükselen dipler, oluşan en yeni tepeler. Şurada nizami yükseliş. Sonra sert yükseliş gelmiş. Daha da kırmış. Sonra sert bir düşüş. Şurada düşen kırıldıktan sonra şöyle bir yükseliş gelmiş tekrar. Bakın şöyle. Şurası aslında yükseliyor. Yani eğim az olduğu için çok fark edilmiyor ama sonra daha da yukarı gidiyor. Şurada yatayda bir hareket düştü derken tekrar toparlanma evresine girmiş. Bakın.
Şurada şunu da yapabiliriz. Bir paralel çiz diyeceğim ben buraya. Çizdiğimiz paraleli bakın şuraya koyabiliriz şöyle. Burası da şurayla bakın uyumlu çalışmış aslında. Ve altı sıfır iki düşüş devam ederse nereler var? beş seksen altıda destek var. Yukarıda bugün aslında iğnelemiş de bu altı sıfır beşin geçilmesi lazım. Yani alt, aslında şu altı sıfır sekiz geçirse gayet iyi olacağız. Daha sonra altı kırk, altı altmış sekiz seviyeleri var. Daha sonra da işte yedilere doğru gidecektir. Destek dirençler için tümünü sil diyorum. Fibonacci düzeltme seviyelerine bakacağız. Tepe şurası. Belli zaten. Ondan sonraki en dip nokta da şurası arkadaşlar. Bakın. Sağa tıkladım. Trend tuşlarını yakala dedim. Güzelce yakaladı. altı sıfır bir. Aşağıda beş seksen yedi, beş elli dokuz ve beş kırk yedi var. beş kırk yedi kırılırsa dört altmış altılara doğru sert satışlar gelebilir. Yukarıda geçilmesi gereken şurası. Bakın ramak kalmış altı on iki. altı on iki seviyesi yüz yirmi üç seviyesi. Bura önemli. Bura geçilse altı elli dört, altı seksen yedi, yedi yirmi, yedi altmış yedi ve eski tepe olan sekiz lira yirmi yedi kuruş hedef haline gelir. Eski tepe sekiz yirmi yedi geçirse sırasıyla on lira, on iki lira ve on yedi lira hedef haline gelecektir. Genel görünüm bu şekilde arkadaşlar. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Şimdilik bu kadar. Bir başka analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.